Planlama ve Yatırım Dairesi Başkanlığı Afşin ve Elbistan ilçeleri, mahalleleri, köy evleri, içme suyu inşaatı yapımı ihalesine hoş geldiniz. İhaleye ait oturumu başlatıyorum. Öncelikle işin yaklaşık maliyetini açıklıyorum. Yaklaşık maliyet 90 milyon 075 bin 616,94 Türk Lirası. 90 milyon 075 bin 616,94 Türk Lirası. İhale saatine kadar toplam 5 istekli teklif vermiştir. Şimdi sırasıyla teklifleri değerlendiriyoruz.
İlk isteklimiz Çukurova Bilişim İnşaat. İsteklinin teklif mektubu uygun olup teklif tutarı 64 milyon 832 bin 580 Türk Lirası. 64 milyon 832 bin 580 Türk Lirası. İstekli geçici teminat olarak 2 milyon 100 bin Türk Lirası sunmuş olup son geçerlilik tarihi 30.10.2025.
Uygundur.
İstekli yeterlilik bilgileri tablosuna bakıyoruz. Ortak yöneticilere ait bilgiler sunulmuş, teminata ilişkin bilgiler sunulmuş, mesleki ve teknik yeterliliğe ilişkin bilgiler sunulmuş, fiyat dışı unsur sunulmuş. İkinci istekli Eser İnşaat. İsteklinin teklif mektubu uygun olup teklif tutarı 71 milyon 400 bin Türk Lirası. 71 milyon 400 bin Türk Lirası. İstekli geçici teminat olarak 2.600 bin kefalet seneti sunmuş olup son geçerlilik tarihi 30.10.2025.
Uygundur.
İstekli yeterlilik bilgileri tablosunu kontrol ediyoruz. Ortak yöneticilere ait bilgiler sunulmuş, teminata ilişkin bilgiler sunulmuş, mesleki ve teknik yeterliliğe ilişkin bilgiler sunulmuş, fiyat dışı unsur sunulmuş. Üçüncü istekli Arge İnşaat. İsteklinin teklif mektubu uygun olup teklif tutarı 66 milyon 412 bin Türk Lirası. 66 milyon 412 bin Türk Lirası. İstekli geçici teminat olarak 2 milyon 550 bin Türk Lirası sunmuş olup son geçerlilik tarihi 31.10.2025.
Uygundur.
İstekli yeterlilik bilgileri tablosunda ortak yöneticilere ait bilgiler sunmuş, teminata ilişkin bilgiler sunmuş, mesleki ve teknik yeterliliğe ilişkin bilgiler sunmuş, fiyat dışı unsur sunmuş.
Dördüncü istekli Arsen Yapı Mühendislik İnşaat. İsteklinin teklif mektubu uygun olup teklif tutarı 69 milyon 460 bin Türk Lirası. 69 milyon 460 bin Türk Lirası. İstekli geçici teminat olarak 2 adet teminat sunmuş. 1,5 milyon ve 600 bin, toplamda 2 milyon 100. Son geçerlilik tarihi 30.12.2025.
Uygundur.
İstekli yeterlilik bilgileri tablosunda ortak ve yöneticilere ait bilgiler sunmuş, teminata ilişkin bilgiler sunmuş, mesleki ve teknik yeterliliğe ilişkin bilgiler sunmuş, fiyat dışı unsur sunmuş. Beşinci ve son isteklimiz Asilsan İnşaat. İsteklinin teklif mektubu uygun olup teklif tutarı 69 milyon 612 bin Türk Lirası. 69 milyon 612 bin Türk Lirası. İstekli geçici teminat olarak 2 adet teminat sunmuş. 2 milyon ve 250 bin, toplamda 2 milyon 250 bin Türk Lirası. Son geçerlilik tarihi 31.12.2025.
Uygundur.
İstekli yeterlilik bilgileri tablosunu kontrol ediyoruz. Ortak yöneticilere ait bilgiler sunulmuş, teminata ilişkin bilgiler sunulmuş, mesleki ve teknik yeterliliğe ilişkin bilgiler sunulmuş, fiyat dışı unsur sunulmuş.
Komisyonumuzca yapmış olduğumuz oturum tamamlanmıştır. İhale kararı EKAP üzerinden bildirilecektir. Teşekkür ederiz.